Zaman geçti mi bir daha o zamanı geriye getiremeyiz. Peki zamanın kıymetini nasıl anlamalıyız? Bir yılın kıymetini öğrenmek istiyorsan bir yıl sınavlara, finallere hazırlanan kişiye sor. Bir ayın kıymetini öğrenmek istiyorsan bir ay boyunca çalışan ve maaşını alamayan işçiye sor. Bir haftanın kıymetini anlamak istiyorsan bir hafta boyunca bir gazetenin yazılarını hazırlayan editöre sor. Bir günün kıymetini anlamak istiyorsan bir gün boyunca aç kalan birisine sor. Bir saatin kıymetini anlamak istiyorsan o zaman bir saat kendi sevdiğini bekleyen aşığa sor. Bir dakikanın kıymetini anlamak istiyorsan bir dakika için uçağını, otobüsünü kaçıranlara sor. Bir saniyenin kıymetini anlamak istiyorsan bir saniye için kazadan, ölümden kurtulan kişiye sor. Bir salisenin kıymetini anlamak istiyorsan olimpiyatlarda bir saniye için altın madalyayı kaybeden sporcuya sor. Zaman seni beklemez. O yüzden zamanın kıymetini iyi bil. O yüzden Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam iki şeyin kıymetini iyi biliniz diyor. Biri sağlık, diğeri zaman. Şu an bu zamanın da kıymetini iyi bilmemiz lazım. Zira bir saniye seni ölümden de kurtarır, bir saniye seni ölüme de götürür. Bir saniye seni cennete de katar, bir saniye seni cehenneme de katar. Bakın şu an döndü, şu an konuşuyorum, bunu bile geri getiremem. Gitti artık o zaman. İşte o yüzden değerli kardeşlerim, zamanımızın kıymetini iyi bilmemiz lazım. Hep diyoruz ya, yarınlar, yarınlar hep güzel olur. Değerli kardeşim, bugün dünün yarını değil miydi? O zaman bugünün de kıymetini bil. Bugün dünün yarınıydı. İşte o zaman bugünün kıymetini bil. Yarına belki ulaşamayız.